Sür bakalım, sür. Nehir sür bakalım. Hangisini süreceğim? Bisikleti mi süreceğim? Efe sen de gel.
Sen de burada çikolata. Hı hı.
<laughs> Bin bakalım Efe. <laughs>
Ne bu?
Ha, orada dur diyor sana. Ha, orada gölgede sür diyor. Nehir sür bakalım, hızlı sürebilecek mi? Ne yapıyorsun?
Uzak nerede?
Nerede pisi pisi? Yok mu? Gel bak bakalım ağacın arkasına bak. Ağacın arkasında mı? Ağacın arkasında mı pisi pisi? Bak bakalım. Neredesin de?
Yok pisi pisi.
Yok mu? Nehir.
Ben ababa. Ababa.
Evet, pisi pisi bulacağız şimdi biz. Bahçemize pisi pisi gelmiş. Nerede acaba Nehir?
Pisi pisi nerede? Pisi nerede?
Nerede bilmiyorum ki. Evet ama orası güneş, oraya gitme. Orası çok sıcak, gel.
Anne bir
Hoppa! Nasıl atladın öyle?
gel.
Bir daha atla bakalım. Hop. <laughs> Hadi gel, çok güneşte durma. Nehir.
Ben.
<laughs> Oyun mu yaptın sen şimdi?
Ayım.
Evet, Nehir yeni bir oyun buldu kendine. Atla bakalım.
Anne pisi pisi bulayım.
Evet, nerede acaba? Hadi gel bulalım. Bir tane burada gri bir kedi vardı, onu bulalım.
Pisi neredesin?
Ne renkli kedi Nehir?
Pisi yok.
Yok mu?
Pisi yok.
Annesinin yanına gitmiş galiba kedi. Annesinin yanına mı gitmiş?
Anne.
Gel bakalım, annesinin yanına mı gitmiş? Nereye gitmiş kedi acaba?
Ne pisi?
Evet, bulamıyoruz. Ağacın arkasında mı acaba? Saklandı değil mi?
Köpek, amca köpek.
Efe, biz kediyi arıyoruz. Sen gördün mü?
Bak köpek seni de bulayım.
Evet, bulalım.
Köpek neredesin?
Köpek balkonda. Balkonda köpek.
Ben.
Hani nerede? Ben göremiyorum.
Anne bulamadım.
Aa bulduk bak, sarı kedi var orada. <laughs> Nehir bak orada ağacın tepesine çıkmış, yukarıya bak. Gördün mü? Orada mı? Nerede? Hani bakalım. Hani? Yok ki orada. Orada yok, ben göremedim.
Ne?
Sen gördün mü? <laughs> Bulamadın mı?
Bulamadım.
Allah Allah, nereye gitmiş bu kedi? Evine mi gitmiş Nehir? Evine gitmiş herhalde.
Evim
Evet, hadi gel biz de eve gidelim.
siz de evim gideyim.
Hadi al bisikletlerini.
Bisiklet bu.
Al bir tanesini sen al hadi.
Bir tane al.
Gel bana yardım et.
Anne bir tane.
Ben alıyorum o zaman. Nehir yine bütün bisikletleri bana taşıttırıyor. Hadi bakalım. Nehir bunları yine ben taşıyorum ya.